Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dizinlere değineceğiz. Şimdi sağ tıkladım. Create'ten C Sharp'ımı aldım. E, diziler dedim arkadaşlar. E, bunun içerisine girdim. Şimdi arkadaşlar diziler nedir, ne işe yarar? E, biz örneğin integer türünde e, yirmi tane ayrı ayrı e, sayı belirleyeceğiz. Veya isim belirleyeceğiz, obje belirleyeceğiz. Her neyse hiç fark etmez. Bunları tek tek yazmaktansa arkadaşlar bize C Sharp'ın sunduğu kolaylık dizilerdir arkadaşlar. Bunu nasıl yazıyoruz? Şöyle public diyoruz arkadaşlar. Örneğin string türünde diziler olsun. String yazdıktan sonra arkadaşlar köşeli parantez atarsanız bunun dizin olduğunu belirtmiş olursunuz. İsmi ne olsun peki arkadaşlar? E, isimler olsun hadi. E, ve noktalı virgülümüzü attık arkadaşlar. Şimdi bakın bunu kaydediyorum ben. Şöyle oyun alanıma geçip bakacak olursak arkadaşlar, e, şu dizinleri ben alıp game object'ime atarsam e, burada e, size var arkadaşlar. Mesela buraya beş dersem buraya beş tane e, şey yazabilirim. E, isim. Mesela on tane şey tanıtacaksam gördüğünüz gibi on oluyor. bir dersem bir olur arkadaşlar. Ee, şu gördüğünüz element sıfır indis deniyor ona arkadaşlar. Ee, sıfır birinci indis, e, element sıfır birinci indis, o şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayıp ilerliyor. Kodu çağırırken arkadaşlar bir diye çağırmıyoruz, sıfır diye çağırıyoruz. Hemen onun da örneğini verelim arkadaşlar. E, şimdi start'a geldik arkadaşlar. E, burada diyoruz ki e, isimler diyoruz eşittir new diyoruz arkadaşlar. E, string'imiz bakın burada zaten bize e, direkt açtı ve beş diyelim şimdi bunu arkadaşlar. E, beş yazarsak burada otomatikmen bizim dizinlerimiz beş olacak arkadaşlar. Bakın e, şu anda e, bir arkadaşlar, başlatırsam eğer e, burası beş tane e, element yeri alacak arkadaşlar. E, peki ben bu elementlere atamaları nasıl yapıyorum? E, buradan geliyorum arkadaşlar. E, şöyle yazalım. İsimlerden diyelim. E, birinci indis yani sıfır diyoruz arkadaşlar. E, eşittir diyoruz. Ne olsun? E, string türünde olduğu için tırnağımızı da attık arkadaşlar. E, Ahmet olsun. İndik. E, isimler dedik. Şöyle e, ikinciye yani bir diyoruz. Eşittir. E, böyle şu şekilde gene aynısını yazıyoruz. Kaya diyoruz. Kaydettim arkadaşlar. Oyun alanıma geçtim.
Şimdi gördüğünüz gibi şu anda bir görünüyor. Başlatırsak eğer beş tane var dedik. Bakın birinciye Ahmet demiştik, ikinciye Kaya demiştik. Ee, atamalarımızı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E peki bunu nasıl çağıracağız diye sorarsanız arkadaşlar, indik aşağıya. Gene debug diyoruz. Konsolumuzda çağıralım. Log diyoruz arkadaşlar. Şimdi başına bir şey yazalım. Ne diyelim? Ee, şöyle ayarlayalım. Ee, adı diyelim. İki noktamızı koyduk. Şöyle de bir boşluk bırakalım. Artı diyoruz arkadaşlar. İsimlere gitsin ve sıfırıncıya adını yazsın. Tamam. Diğerine de yapalım. Debug nokta log diyoruz arkadaşlar. Ee, şu şekilde hemen e, soyadı diyelim buna. Soyadı şöyle bıraktık. Hemen artı dedik. İsimlerden e, ikinci elementi buna atasın. Kaydettik arkadaşlar. E, oyun alanımıza geçtik. Şimdi e, direkt olarak başlatıyorum arkadaşlar. E, konsolda görelim oldu mu olmadı mı. Bakın adı Ahmet, soyadı Kaya. Diğerlerini neden yazdırmadı? Çünkü biz sadece bu ikisini çağırdık arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar bir de bunların silme olayı var. Yani nedir o? Şöyle geldim. E, dedim ki arkadaşlar isimlerden e, şu sıfırıncıyı e, eşittir null diyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kaldır diyorum. Şimdi bakın gireceğiz arkadaşlar. Adını yazacak fakat karşısında ismim yazmayacak. Hemen e, deniyoruz. Şurayı bir e, temizledim. E, şöyle clear dedim arkadaşlar. Başlatıyorum. Başlattığım zaman gördüğünüz gibi e, soyadım yazıyor fakat e, bir, birinciyi null yaptığımız için yazmıyor arkadaşlar. E, peki kaç tane değişken var? Bunu nasıl öğreneceğiz arkadaşlar? E, burada da arkadaşlar length diye e, bir kavramımız var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Debug nokta log diyoruz arkadaşlar. E, şöyle ne, ne yazsın? Toplamı yazsın arkadaşlar. E, şu şekilde yazdık. E, artı diyoruz. İsimler nokta length diyoruz arkadaşlar. Yani bu e, kavram sayesinde bizim dizinlerimizde kaç tane e, string değeri varsa bize bildirecek. Hemen e, başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi başlattığım zaman gördüğünüz gibi toplamı beş. Çünkü burada beş element var arkadaşlar. E, bu şekilde de kaç tane e, string değeri olduğunu bize gösteriyor. E, şimdi arkadaşlar isterseniz e, bir e, örnek verelim. Geçtiğimiz dersteki for döngüsünü de burada kullanalım. Şimdi şurayı sildim arkadaşlar ben. Gene public diyorum. E, float türünde e, E, sayılar dedim buna arkadaşlar. E, şu şekilde yazdım. İndim aşağıya arkadaşlar. E, sayılar dedim. E, eşittir new e, float dedim arkadaşlar. on dedim buna. E, evet. Şimdi for döngümüzü yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar for dedim ben buna. Açtım. İlk olarak belirtiyorduk. Integer diyoruz şimdi. İ dedik. Noktalı virgülümüzü attık. E, i dedik arkadaşlar. Şöyle ona kadar değer alsın. Ya hatta e, küçüktür demişiz. Direkt dokuza kadar değer alacak bu arkadaşlar. E, ve ne olsun? E, i artı art. İ artsın birer birer. Tamam. E, şimdi arkadaşlar yazıyoruz. Ne diyoruz burada? E, sayılar diyoruz arkadaşlar. Hemen i'yi içinde belirtiyoruz. E, eşittir diyoruz arkadaşlar. Random yani rastgele döndür diyeceğiz. Fakat bunu e, minimum ve maksimum bir seviye arasında döndüreceğiz. E, range. Bunu arkadaşlar e, e, oyun yaptığımız zaman da bol bol kullanacağız. Yani bunları şimdi burada anlatmıyorum. Oyun yaparken anlatıyorum. Range dedik arkadaşlar. E, şimdi bakın. Şöyle e, bir parantez attığımda bana hemen söylüyor. Float türünde minimum ve maksimum değerlerini yaz diyor. Float dediğimiz için sıfır nokta sıfır f diyoruz. E, virgül dedik arkadaşlar. yüz nokta sıfır f diyelim float olduğu için. Bunu da yazdık arkadaşlar. E, şurada değer vermeyi unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, şöyle hemen değerimizi verelim. Eşittir sıfır dedik. E, şimdi bunu yazdıralım arkadaşlar. Debug nokta log diyoruz. E, i'yi bize yazdır diyoruz arkadaşlar. Kaydettik. Oyun alanımıza geçtik. Şimdi e, dizinlerim burada. Başlatıyorum arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi dokuza kadar yazdırdı ve içlerine bakın maksimum ve minimum yüze kadar. yüzü aşan yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Değerleri burada verdi bize. İ'yi de buraya verdi. E, biz onun içine i yerine sayılar yazarsak peki ne olur arkadaşlar? Hemen deniyoruz. Sayılar dedik, kaydettik. E, şimdi tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Başlattım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar birden dokuza kadar sırala, sıraladı ama sıfırda olduğu için onunu birden yazdı. Çünkü biz daha sonra burada string diye belirttik arkadaşlar. on tane de burada boş string verdi. Niye? Çünkü arkadaşlar biz sayıları for döngüsünde yaz, yaptığımız için e, e, pardon i'yi. Şimdi sayıları yaparsak yazar istersek arkadaşlar bize birden ona kadar sıralayacak ve başka bir işlem yapmayacak arkadaşlar. E, bu örnekle de dizinleri e, pekiştirmiş olduk. Bu dizinleri de bir oyunda kullanacağız arkadaşlar. E, yani bunları aşina ol, olmanızı istiyorum. Çünkü e, kullanacağız hepsini arkadaşlar. E, bu dersimiz de bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste list kullanımına değinebilirim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.